LifeTv kanalıma hoş geldiniz. Show T V'nin reyting rekortmeni dizisi Çukur geçtiğimiz sene yayınlanan yüz otuz birinci bölümü ile final yaparak ekranlara veda etmişti. Show T V Çukur'un yerini doldurabilmek için çeşitli yapımları ekrana getirdi ancak başarılı olamadı. Son olarak Üç Kuruş dizisinin de reytinglerde çakılması ile Çukur dizisinin yeni bölümlerinin ekranlara geleceği iddia edildi. Peki Çukur yeni bölümleri hangi kanalda yayınlanacak? Bir videomuzun daha sonuna geldik, bir sonraki videomuzda buluşmak üzere.